Arkadaşlar bugün size bir hobi bahçesinde ulaşabilecek olumsuzluklar üzerine bir video hazırladım. İlerleyen videolarımızda da bu olumsuzluklara ne gibi çözümler geliştireceğimizi anlatacağım. Öncelikle bakın bu hobi bahçesinde marul var, çilekler var, soğan var, salatalık var, karpuz var, yine salatalıklar, biber fideleri var, görüyorsunuz. Biber, şunlar biber, biberler. Bunlar domates, tabii çeşit çeşit domatesler bulunmakta. Yine biber, gördüğünüz gibi domatesler. Bakın domateslerin bir kısmı gelişmiş ama bazıları gelişmemiş. Şimdi bunlar üzerinde tek tek konuşalım. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi önce çileklerden başlayalım arkadaşlar. Çilekler meyvesi toprağa değmemesi gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi bunun için kendiniz de tedbir geliştirebilirsiniz. Meyveleri toprağa değerse bozulmayla karşılaşabilirsiniz. <clears throat> Gördüğünüz gibi olan meyveler de var. Bu çilekler üzerine yine ilerleyen zamanlarda ayrı bir video yapacağız. Görüyorsunuz. 2 gündür yoğun yağmur yağışı olduğu için böyle biraz yıpranmış gözüküyorlar. Gördüğünüz gibi çamurlu. <clears throat> Bu acur. Bunlarla ilgili hiçbir işlem yapmadım. Çünkü olumsuzlukları önce bir anlatalım dedim. Gördüğünüz gibi burada tam gelişememe sıkıntısı var. Marullar iyi gözüküyor ancak bu da acur. Acur bu da. Bunda da biraz bir sıkıntı var. Şurada salatalığa geldiğimizde görüyorsunuz. Salatalıkta böceklenme var. Bu sorunu çözmemiz lazım. Ben çözmeden az önce bir deneme yaptım ama onu ilerleyen videolarda yine anlatacağım. Şu anda bu sorunların çözülmesi gerekiyor. Şurada görüyorsunuz bakın. Başlangıçtayız. İlerleyen günlerde bunları yine sorunları çözdüğümüzü göstereceğim. Bakın burada salatalığımız çiçek açmış.
Evet, burada da çiçekler var. Salatalar. Ancak işte buradaki şunlar ciddi bir problem. Yapraklarını görüyorsunuz, istila etmişler. Bunu hep beraber organik bir şekilde çözebilecek miyiz, ona bakacağız. Şurada da yine aynı sıkıntıyı görüyorsunuz. Evet, bunları çözmemiz lazım. Henüz karpuzlarda bir sıkıntı gözükmüyor. Gayet sağlıklı ilerliyorlar. Şuraya geldiğimizde bakın, küçücük biber ağacı çiçek vermiş ama henüz gelişememiş. Bazı yaprakları sarı, onların da neden gelişemediğini yine bahsedeceğiz. Bakın aynı sorun burada da var. Gördüğünüz gibi. Burada salatalık yine çiçek vermiş ama böceklenme sorunu var. Bunu acilen çözmemiz lazım. Bakın, en çok dikkat edilecek nokta budur bunlarda. Salatalık oluşuyor ama sıkıntıyı çözmek gerekiyor. <clears throat> Yine hiçbir şey yapmadığım ama bilmeniz için bıraktığım bir takım şeyler var. Burada gördüğünüz gibi biber ölme aşamasına gelmiş. Ondan da bir takım sıkıntıları var. Bunları hep birlikte üzerinde çalışacağız. Böyle durumlarla karşılaştığınızda neler yapmanız gerektiğine ilişkin videolarımız olacak. Bu da domates ekileli çok oldu ama gelişmedi. Bu biberlerin gelişmemesinin en büyük nedeni havanın soğuk gitmesi. Günlerdir hava soğuk ilerliyor. Güneş çok önemli. Güneşi görmesi lazım. Bir de böceklenme, bakın. Gördünüz mü? Kökünde böceklenme olabilir. Bunları hepsini çözmemiz gerekiyor. Bunlar sırık domatesi. Şu anda 30 santimi geçtikleri için en kısa sürede bunları yanlarına destek sağlayarak bir şekilde tutturmamız gerekecek. Onun için çalışmalar yapmak zorundayız. Görüyorsunuz arkada yine bir tane biber tam gelişimini sağlayamamış. Bazı domates ağaçları daha gelişmişken bazıları küçük kaldılar. Görüyorsunuz. Bu da domateslerin türüyle alakalı.
Bakın yine burada böceklenmeler var. Çiçek açmış ama her an böcekler tarafından istila edilebilir ve hiç meyve alamayabiliriz. Bunun için bu tür sorunları acilen çözmek gerekiyor. Yine burada görüyorsunuz benzer durumlar. Yani bu bahçede birazcık işimiz var. Onları halletmemiz lazım. <clears throat> Bir konuda çalışma yaptık. Bu fideler dikildiğinde ilk günlerde sülük denilen canlılar vardı. Geceleri ortaya çıkar bunlar. O sülüklerin ortadan tam olarak kalkması için gördüğünüz gibi kenarlarda biraz şu anda etkisi azalmış ama kireç koyduk. Kireç olan bölümlerde görüyorsunuz. Kireç olan bölümlerden ne yazık ki hiçbir sülük öbür tarafa geçemedi arkadaşlar. Ve böylece sülük sorununu çözmüş olduk. İlk söylemem gereken şey bu. Çünkü sülükler bütün fideleri yemişlerdi. Bunlardan önce ben başka fideler diktim. Bir akşamda yediler ve ondan sonra neyin yediğini tespit ettim. Sülük olduğunu tespit ettikten sonra bu kireci koyduktan sonra sülüklerle mücadelemizde kazanmış olduk. Ve gördüğünüz gibi bahçenin çevresini sülüklerle arındırdık. Ondan sonra yine önemli bir konu, bakın şu domateslerin alt yaprakları toprağa değenlerin olmaması lazım. Onları da yine buradan alacağız bu şekilde. Yani topraktan çünkü hastalıklar gelebilir. Mantar vesaire gibi bir takım hastalıklar gelebilir. O konularda çalışma yapacağım önümüzdeki günlerde. Onları da yine buradan çekerek size göstereceğim. Geliyorum, görüyorsunuz. Bakın şunlar hep olumsuzluk. Toprağa değenler. Şurada da var. Hep toprağa değiyorlar. Toprağa ne kadar az temas olursa o kadar iyidir arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Yine de videoda sizin de gördüğünüz aksaklıklar olursa benim gözümden kaçan yorumlara yazarsanız memnun olurum. Yani hep beraber de görmüş oluruz sorunları. Görüyorsunuz. Bakın çok toprağa temas var şuralarda. Zaten Bazı yaprakların tam olarak gelişmemesinin sebebi bu. Renkleri mesela bakın. Şu salatalık. Şurada bir sorun var. Üzerinde aslında birçok meyvesi var bakın. Bir tane şurada. Olacak mı bilmiyorum ama iyi gözükmüyor. Şurada var. Şurada var. Şunda var. Hep meyve vermeye başladılar. Acilen bu sorunları gidermemiz gerekiyor. Siz de görürseniz bazı benim göremediğim aksaklıkları görürseniz lütfen bana yazın yorumlardan. Biz bu konuda uzman değiliz. Araştırarak edindiğimiz bilgileri eğer doğru yaptıysak sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yanlış yaptığımız olursa da sizlerin uyarılarını açığım. Bu konuyu bilen kişilerin her zaman uyarılarını açığım. İlle doğrusunu biliyoruz demiyorum. Ama mümkün mertebe <clears throat> tedbir almaya çalışıyoruz. Sizlerin de desteğiyle umarım hep birlikte bu bahçeyi güzel ve verimli ürünler aldığımız bir hale getirmek istiyorum. Bakalım başarabilecek miyiz? Çileklerimiz oluyor. Çilekler toprağa temas etmesinler diye böyle bir yöntem buldum ama yine bunu ilerleyen zamanlarda konuşabiliriz. Evet, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Her gün ardında yeni gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Yaptığım uygulamaları paylaşacağım. Kanalımızı beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız çok daha fazla sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.